Ve tekrar merhaba arkadaşlar. Alkenlerde kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde alkenlerin genel özellikleri, adlandırmaları, onunla birlikte alkadienlerin adlandırmaları şeklinde sorular üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde alkenlerde görülen cis-trans izomerliği üzerinde duracağız. Geometrik izomerizm. Alkenlerde ve sikloalkanlarda, bazı sikloalkanlarda gözlenen bir izomeridir arkadaşlar cis-trans izomerisi. Cis-trans izomerlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Aynı ortamdaki cis izomerinin kaynama noktası trans izomerinden büyüktür. Bunun nedeni cis polardır. Trans apolar moleküldür. Evet, hemen inceleyelim. Eğer aynı gruplar yan yana düzlemin aynı tarafında ise molekül bize cis'i verir. Burada olduğu gibi düzlemin aynı tarafında fakat farklı karbonlarda bulunmak koşulu ile zıt yönde bulunuyorsa burada olduğu gibi o zaman molekül trans izomeridir. Buraya baktığımız zaman e, en az iki grubun aynı olması gerekiyor. Düzlemin e, aynı yerinde ya da zıt yönde bulunan en az iki grubun aynı olması gerekiyor. Evet. Aynı çift bağ karbonuna, aynı karbona, aynı atom ya da atom grubu bağlı ise burada olduğu gibi bu karbonda aynı gruplar bağlı. O zaman cis-trans izomerinden bahsedemeyiz. Onunla birlikte eğer karbonların dört bir tarafına bağlı olan grupların hepsi farklı ise yine cis-trans yoktur sevgili gençler.
Bize verilen bileşiklerin hangilerinin geometrik izomeri özelliği gösterir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Bir büten. Büten dört karbonlu biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört. bir dediği için çift, bağ, çift bağımız birinci karbonda. Ee, kalan bağlarımızı hidrojen ile doyuruyoruz. Karbonun burada bir bağı var. O zaman üç tane hidrojeni. Karbonun iki bağı var. iki hidrojeni. Karbonun üç bağı var. bir hidrojeni. Ve ilk baştaki karbonumuz iki bağ yapmış, iki hidrojeni. Yani aynı karbona bağlı aynı gruplar var. Dolayısıyla bir büten cis trans izomerisi göstermez. İki bütene baktığımız zaman aynı karbon sayılı, fazla çizdik, bu karbonumuz yok. dört karbonlu. Bu sefer çift bağımız ikinci karbonda. Çift bağ gören karbonların birer hidrojeni. Baktığımız zaman aynı karbona aynı gruplar bağlı değil ve e, düzlemin her iki tarafında da zıt ya da aynı yönlü bulunabilecek gruplarımız mevcut. Dolayısıyla iki büten cis trans izomerisi gösterir. Penten diyoruz. Penten metan, etan, propan, bütan, pentan. beş karbonlu. iki penten, ikinci karbonda çift bağımız var. Burada bir hidrojenim, burada bir hidrojenim, burada da molekülüm var. Ve karbon, çift bağ gören karbonlarda aynı grup bağlı değil. Hidrojenler aynı olması yetiyor. Metil, etil. Dolayısıyla cis trans izomerisi mevcuttur. Gösterir diye sorulmuş iki ve üç. Yani cevabımız Bursa. Bu molekülümüze bakıyoruz. Yukarıda verilen bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Genel bir sorumuz bu. Sistematik adı adlandırırken çift bağın yakın olduğu uç bir, iki, üç. Bir de klorumuz var. bir kloro.
Başka da dallanmamız yok. Çift bağın yerini belirtiyoruz. bir propen diyoruz. Ya da o biri yazmak zorunda da değiliz. Çünkü üç karbonlu olduğu için çift bağ her türlü birinci karbona denk geliyor. Adana doğru. Cis trans izomeri vardır. Hemen gösterelim. Şu çift bağ bir tarafta hidrojeni, bir tarafta kloru, bir tarafta hidrojeni, bir tarafta metili. Hidrojen bile olması yeterli. Zıt ya da aynı olabilir. Cis trans izomerleri vardır diyoruz. Katılma tepkimesi verirler. Evet. Katılma tepkimesi vermesinin nedeni de yapısında çift bağ bulunması. iki kloropropen ile geometrik izomeridir. Şimdi buraya baktığımız zaman iki kloropropen, propenimiz var. iki de klorumuz var. Ee, propen çift bağ zaten ya burada ya burada olacak. Fark, farkımız yok. C H üç, iki kloropropen, C H iki. Şimdi biz baktığımız zaman propen ile geometrik izomeridir. Böyle bir ifade kullanabilir miyiz? Kullanamayız. Çünkü iki kloropropende cis trans izomerisi gözlenmez arkadaşlar. Heteroatom içerir. Bu doğrudur. Burada cis trans izomerisi olmadığı için geometrik izomeri olmaz. İzomeri olur ama geometrik izomeri olmaz. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar. Bizi takip etmeyi bırakmayalım. Konunun devamı gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere bir diğer dersimizde.